Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bebek Kazım'dan kaçıyoruz. Geliyor. Enderu. Böyle yapıyor. Run. Run koş demek. O zaman biz de koşalım. Lan Kazım ağlıyor. Kazım vallahi geçmiş olsun. Da çabucacık bir kaçış değil. Uçak gel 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 gel. Uçak abimiz geldi, biz de üstüne atladık. Lop lop buraya lop buraya lop pezo beş feldo be. Nasıl atlayamadım ya? Nasıl atlayamam oğlum? Bak şimdi böyle, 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 sonra da böyle. Nasıl oluyor lan bunlar? Bakalım buraya. Yine run yazıyor oğlum. Hayır, run'una senin ben zaten koşuyorum. Tövbe. Korkutmak için r, r, ru, run. Run. Bu ne? Neyi aldım ben az önce? La bebek bununla neresini siliyor lan? Buraya sıkıştırmış bırakmış. Ya komiklik yapacağım diye düştüm. Böyle de bir şey olmaz ya. <coughs> Nasıl ya? Nasıl ya? Bak şimdi. Zıpla. Böyle. Hop, bu da böyle. Nasıl geçilmiyormuş? Şimdi telefonu yere atacağım. Artık yeter ama ya. Kırmamı mı istiyorsun telefonu? Harbi kırıyor.
Kıracaktım artık telefonu. <laughs> La nasıl bileceğim? La vay. Ra. La, hep run yazıyor. Ay korktum lan. O ki o bakan neydi? Şşş, bebek Bobby uyumuyor. Uyuyor abi. Hayır ya, uyup geliyor. Çok yakınımda. Çok yakınımda. Bebek bizden büyük oğlum. Biz bebek değiliz, o bebek ama bizden büyük. Hayır ya. Her yerde ölüyorum. Arkana bakmadan yazır. Yine ral yazıyor. Gerçekten koşacağız. Çünkü bu bebek bizi kovalıyor. Neredesin Bobby? Ne ağlıyorsun? Ne ağlıyorsun oğlum? Hala sesi duyuluyor. Lan lan lan! Kazım'ın ağzına düştük arkadaşlar. Nasıl bir değişik oyun bu.
La bunun ağzında Lego'nun ne işi var? Kazım'ın telefonu kırıyor. Diye ses çıkıyor yandığımda. Ya yine mi ya? Ya kırayım ben. Ya bana ne? Ya! Ben de Bobby gibi olacağım en sonunda. Ya nasıl yapacağım ya? Çok zor. Ya. Yes be. Yapamayan en sonunda geçer abi. Yuvarlama yeşil fasulyeleri dikkat edin. Hayır. Ben böyle sana nasıl <coughs> yuvarlama fasulye. Ya nasıl oluyor lan o? Şimdi kesin yaptım. Oy. Kurtuluyoruz galiba, kurtuluyoruz. Bu zırh. Ay, Kazım'ın ağzından. <coughs> Bak ağzındaki şeylere bakın çocuğun. Ne oluyor? Ne oluyor? Zıpladım. Zıpladım. Kafam bir yere vurdu. Nereye vurdu acaba? Şunlara vurdu. Bak böyle gidebiliyor. Böyle şuradan böyle, buradan böyle, buradan da böyle ya.
Uzman oyuncu aşamalarından biri. Ya ağzında niye osuruk havalandırması var bu Kazım'ın? İnşa etmek için bunları kullan. Oh, oh my gosh. Bir tane yeter abi. Bır. Hayır. Nasıl düşerim? Çok basitti. Bir tane. Bunu al. Buraya bırak. Zıpla. Buraya koy. Bu Kazım'ın ağzında neden kalem var? Acaba sorabilir miyim? Nereye geldim lan ben? Nereye geldim lan? Yine bir fenomen olduk arkadaşlar ya. Zaten neredeyse her oyunda fenomen oluyoruz. Bu oyunda da olmayalım artık ama ya. Ne biçim oyun yapıyorsunuz siz de? Wow. Wow. Zıplamamız da çoğaldı. Piu, piu, Vanza, Renza. <coughs> Ah be, fenomenlik bitti. Bu fenomensizlik de daha diğer fenomensizlik de hızlı. Lan, lan savaş çıktı. Hangi birinize vuracağım? Gel G G G G G. Sen de G G G. Her evden çıkıyorlar. Bir daha zıplıyor, zıp zıp zıp. Gel. Ölmek için geliyorlar buraya. Hadi gitsin artık. Saniye olmadan yeniyorum sizi. Dakika olmadan yendik galiba.
Yeşil fasulye kadirli yürüyen merdivenli alın. Çıkıyoruz. Sonunda çıkıyoruz galiba. Evet, çıktık Kazım'ın kreşinden. Hadi gidelim. Lan hala ağlayarak gidiyor oğlum, bu ne ya? Bebeğin sesinden bıktım ya. Evet arkadaşlar, buradaki videomuzu bitirdiğimiz, yani Kazım'ın kreşinden kaçtığımıza göre bay bay.